Evet, tereyağı. Ve ayçiçek yağımızı bu şekilde 1 kilo kıyma, 1 kilo yemek kaşığı tuz idealdir. Burada ortalama 5 kilo olduğu için yani 3 yemek kaşığı bırakıyorum. 1 kilo domates, 2 adet soğan, yarım kilo biber. Sonra şu malzemeleri birbirine böyle eziyoruz, eti ayırtıyoruz. Yağ iyice ezildikten sonra etimizi de birbirinden açıyoruz bu şekilde. Hepsini birbirinden açarak güzel bir harç ayarlayacağız. Efsane bir kıymalı pide olur bundan. İyice ezip eti birbirinden ayırmamız lazım. Sererken de açılır birbirinden. Çiğ köfte yoğurur gibi. Kıymayı ezelim ki domatesler, biberler içinde fazla ezilmez. Ezilmedi mi daha güzel, daha lezzetli bir ürün olur. Evet, et, yağ, tereyağı ezilene kadar birbirinden karıştırıyorsunuz. Tabii ezildiğim için biraz zorlanıyorum. Etimizi çekmiş olduğumuz makineden döküyoruz. Sonra ezmeden etimizi ezdik şu şekilde. Hafif basmadan alt üst yapıp hepsini birbirine yediriyoruz. Lezzetli, güzel bir şekilde pidemiz olacak inşallah. Eğer bıçak tutmayı biliyorsanız evde bıçakla doğrayabilirsiniz. Makine görevini ince ince makine görevini kendiniz yapabilirsiniz. Ezmeden şu şekilde alt üst yapıyoruz sadece.
Evet, karıştırmış olduğumuz harçları köftenin dolduruyoruz. Çılgın Lezzet Mehmet Usta'nın tarifi. Denemenizi tavsiye edebilirim. Çok lezzetli ve güzel pide oluyor. İyi günler.